Herkese merhaba. Günümüzde neredeyse herkesin kamerası var. Ancak herkes havalı bir şeyler yapamıyor ya da böyle şeylere denk gelemiyor. Dolayısıyla da bu tarz görüntüleri kameraya çekemiyor. Bu yüzden şişelerin üstünde dengede duran bu balerin, domuzlar için yapılmış bu su kaydırağı ya da spor yapmaya bayılan bu maymun hepinizin çok hoşuna gidecek. Hadi başlayalım. Eğer kamera bir kuleye doğrultulmuşsa o kule çökmek üzeredir. Bunu anlamak için medyum olmaya gerek yok. Bu görüntülerin drone ile çekilmiş olması tam olarak istediğimiz etkiyi yaratmıyor. O yüzden sizin için başka açıdan çekilmiş bir videomuz daha var. Binaların yıkıldığını izlemek neden bu kadar keyif veriyor ki? Birkaç yıl önce Makedonya'da Dünya Yamaç Paraşütü Şampiyonası düzenlendi. 49 ülkeden toplam 150 katılımcı eş zamanlı olarak havalandı ve rüzgardaki yapraklar gibi gökte süzüldü. Bu büyüleyici bir görüntü. Şanslısınız ki bunu birinci gözden deneyimlemek için eşsiz bir fırsatınız var. İlk başta kameramana hayranlık duymuş olsak da daha sonra bu görüntülerin uçağın kanadına yerleştirilen bir GoPro tarafından kaydedildiğini fark ettik. O yüzden kokpitten ayrılan bu adamı dikkatli izleyin. Ne diyebiliriz ki, bu gerçekten de çok cesur bir adammış. Yine de bu adamı biraz gözümüzde büyütmüş olabiliriz. Sakin olun, tabii ki adamın paraşütü vardı. Paraşüt olmadan bunu yapmak tam anlamıyla delilik olurdu. Bu kuşun sahipleri evcil hayvanlarının biraz şaşkın olduğunu ve transparan masa camını fark edemediğini düşünüyor. İlk başta biz de öyle sanmıştık. Ama şuna bir bakın. Bu kuş ikinci denemesinde sakin sakin adımlar atıyor. Üçüncü denemesinde ise parmaktan inip doğruca kaseye yürüyor. Sahibi bu kuşu hafife almamalı. Bizce bu kuş yalnızca sahibinin istediği gibi davranıp onu eğlendirmeye çalışmamış. Bunun halka açık bir alanda yapılan en sıra dışı akrobasi gösterisi olduğunu söylesek bu pek de yanlış olmazdı. Annenize elektrikli süpürgeyle etrafı temizlediğinizi söylemişsinizdir ve kontrol etmek için odanıza gelir. Bu fabrika baştan aşağı temizlense iyi olur. Böyle bir ortamdaki havayı solumak sağlığa zararlı. İşte size deney yapmak için iyi bir fikir. Eğer sizin köpeğiniz de bulduğu ağaç dallarını ağzından bırakmak istemiyorsa bu adamın yaptığı şeyi yapabilirsiniz. Ancak eğer köpeğinizin bir çöplüğü talan ettiğini görmek istemiyorsanız sizin de bu videodaki gibi güzel ve manzaralı bir yer bulmanız gerekecek. Çin mitolojisinde tanrıça Dianmu yıldırımlardan sorumludur. Bu videoya bakarak konuşacak olursak Dianmu hem iyi bir espri anlayışına hem de iyi bir zamanlama becerisine sahip. Tabii ki insanları gözetlemek iyi bir şey değil. Ancak dürüst olalım. Hangimiz komşularımızın neler yaptığını merak etmez ki?
Tüm bebeklerde olduğu gibi bu kedi yavrusu da biraz fazla meraklı. Davetsiz misafir olmanın kötü bir şey olduğunu öğrenmesine son 3, 2, 1. Aslında balerinlerin ayak uçlarında durabilmesine her zaman hayranlık duymuşuzdur. Ancak bu kızın yaptığı şey en uç hayallerden bile ötede. Ayaklarınıza iyi davranın ve gördüklerinizi denemeyi aklınızdan bile geçirmeyin. Sivri uçlu ayakkabılarınız ve etrafınızda birkaç şişeniz olsa bile. Doğada bulunan elementleri kontrol edebilen iki anime karakteri arasındaki bir savaş, gerçek hayatta işte böyle görünürdü. Sıradan biri dikkatlice bu aracın sağından ya da solundan hızlanarak öne geçerdi. Ancak belli ki videodaki bu adam bu fırsatı kaçırmak isteyecek kadar çok bilgisayar oyunu oynamamış. Çok uzun zamandır ekran karşısında oturuyorsunuz. Kısa bir ara verip bu maymunla şınav yarışı yapmanın vakti geldi. Sonuç ne olursa olsun bu maymun kendini kazanmış sayacak gibi görünüyor. Araçların nasıl paralel bir şekilde park edildiğini görmek için Japonya'daki bu araba gösterisine bakalım. Eğer her şoför böyle araba kullanabiliyor olsaydı kazaların ne kadar azalacağını bir düşünün. Hazır profesyonel şoförlerden bahsediyorken bu görüntüleri izleyen biri direksiyon karşısındaki adamın midesinin nasıl bulanmadığını yalnızca tahmin etmeye çalışabilir. Sakın bunun oyuncak bir araba olduğunu fark ettiğinizi söylemeyin. Çünkü bu araç inanılmaz gerçekçi görünüyor. Herkes pilotların işinin ne kadar zor olduğundan bahsedip durur. Ancak nedense havaalanlarındaki diğer çalışanlar kimsenin aklına gelmez. Bu insanlar da iş yerinde sıkıntılı günler yaşayabiliyor. İtiraf edin, siz de içgüdüsel olarak olduğunuz yerde çömeldiniz mi? Şimdi de Kaliforniya'da bulunan bir doğal koruma alanına gidiyoruz. Burada vahşi hayvanlar da insanlar gibi muamele görüyor. Cidden ama bu koca oğlanın masasında eksik olan tek şey bir MacBook ve bal kabağı baharatlı bir latte. Sizi üzmek istemiyoruz ama söyleyin bakalım, siz de bu yaz videodaki domuzlar kadar eğlenebildiniz mi? Çomak böceklerinin hayal gücü var mı merak ediyoruz. Eğer varsa videodaki bu çomak böceği bir aksiyon filminde başrol olduğunu hayal ediyor olmalı. Garson olarak çalışıyorsunuzdur ancak hobiniz domino taşlarından oluşan devrilen şekiller yapmaktır. İçkilerin yarısı dökülmüş olabilir. Ancak kokteyller için önemli olan sunumun nasıl yapıldığıdır.
Görünüşe bakılırsa hayvanlar aleminde de ajanlar var ve gizli görevdeki bu fare de onlardan biri. Farenin bu kedi ailesiyle sakince akşam yemeği yemesini başka türlü nasıl açıklayabilirsiniz ki? En sonunda bu kemirgen kendi salaklığıyla kimliğini açık etmiş. Yavru kedinin de kaseden yemesine müsaade etmesi gerekiyordu. Öyle görünüyor ki bu binanın sahipleri kazan dairesinde çalışmak için fazlasıyla istekli birini bulmuşlar. Bu adam ortamı öyle bir alevlendirmiş ki bina jet itişli bir rokete dönüşecekmiş gibi görünüyor. Aslında bu adamın boruyu vaktinde temizlemesi gerekiyordu. Şimdi borunun içinde biriken is alev aldı ve çatıdaki kıvılcımlar da pek hayra alamet değil. Boom! Ve araba bir yastık gibi ezildi. Sizce bu levhanın ağırlığı nedir? İş üzerindeyken onu izleyip bir tahmin yapmaya çalışabilirsiniz. 500 kilo mu? 1 ton mu? Yoksa 1,5 ton mu? Aslında levhanın ağırlığı tam 2,5 ton. Peki levhayı bir oyuncak gibi oradan oraya taşıyabilmek için bu kıskaçların ne kadar güçlü olması gerekiyor? Titanic filmindeki bu klasikleşmiş sahnede hangimiz ağlamadık ki? Öyle görünüyor ki bu sahnenin kurbağa versiyonu çok daha trajik ve zalimce. Salda ikisine de yetecek kadar yer var. Ancak bu boş alanı paylaşmak Rose'un planları arasında yok. Acaba Jack bu evrende hayatta kalabildi mi?